Ah. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte ELİSLE hayatları değiştiriyoruz. Arkadaşlar hadi Elis'i uyandıralım. Arkadaşlar şimdi Elis'i uyandırmaya geldik. Elis. Elis.
Ya abla 5 dakika daha ya.
Uyan hadi.
Ya neden uyanıyoruz ya? Zaten yarın okul var. Bari bugün yatayım.
Uyumak yok. Kalk hadi.
Of. Tamam. Hı? Hangi şeyini baksam? Benim saatim bu değil ki, ablamın saat. Maske. Bunu öğleden sonra mı yapsam, şimdi mi yapsam? Buldum. Onu öğleden sonra yaparım ya da kahvaltıdan sonra yaparım. Üh. Bu tokalar bana çok yakışıyor. Üf, bu da çok dağılmış. Neyse sarı takayım. Morun yanına sarı iyi gider.
Gözünü kırp, tamam mı? Tamam mı, gözünü kırp.
Üf, bu da olmuyor ya. Aman ben de takmam. Oo, burada uhu var. Neyse. Hı? Ablamın kalemi gene yazmıyor. Neyse. Kahvaltıya da çok süssüz gideyim. Oy, değil mi? Değdim. Ablama sorayım da tablet nerede?
Durdurayım ben.
<laughs> Abla, abla. Abla o neydi?
Bir şey.
Neyse. Benim tabletim nerede?
Hangi?
Oyun odasında.
Tamam. <laughs> İşte be tabletimi alalım. Ablamı mı izlesem kendimi mi izlesem? Bir dakika. Şifresini ablama asla gösteremem. <laughs> Ne yapayım? YouTube'a gireyim. Hop hop hop. Davul izliyordum ben. Nerede ya? Durdurayım. Of, tabletimden sıkıldım. Benim cipsim vardı. Hemen ablamın yanına gideyim. Abla, abla benim cipsimi gördüm. Benim cipsim.
Son bir tane kaldı.
Abla senden nefret ediyorum. Keşke böyle bir ablam olmasaydı. Es burası çok karanlık görünüyor mu?
Kardeşim hadi gel oyun oynayalım diyecektim. Kardeşim bu ne?
Bakım yapıyor.
Bu annemin en sevdiği. De. Hiçbirimizin kullanmasına izin vermiyordu.
Tamam da annem evde yok ki.
Anneme söyleyeceğim gelince. Sana bir güzel ceza versin. Duymadın mı anneme? Ceza vereceğim dedi eğer bunu kullanalı.
Öyle bir şey demedim bir kere. Dedi benim eşyalarıma dokunmayın dedi.
Sen duymadın ama. Ha, öyle dedi.
Neyse abla hadi sen yarla. Çok güzel olacağım.
Yallah. Durdurayım. Doğru, ben annemi arayacaktım. Hemen arayayım. Alo anne. Anne senin o en sevdiğin maskeden kullandı kardeşim.
Ne? Benim en sevdiğim maskeyi mi kullandı? Kim?
Kardeşim.
Neyse boş ver ya. Bir şey olmadı. Küçük küçük ama sen kullansaydın bacaklarını kırardım.
Yani kardeşime kırmıyorsun. Bana yapıyorsun. Bu ne iş ya? Kapatıyorum.
Tuh.
Of ya bu hayattan bıktım. Of ya ben bu hayattan bıktım. Artık.
Seslersene yüzüne maske Buldum. <laughs> Ablam çıldırmış. Dur ben şuna bir şaka yapayım. <laughs> Su hazırladım. Ablama kıyamadım ve annemin koltuklarına. Yoksa annem ve ablam beni döverdi. Çıldırıyor mu bu hala? Çıldırmaya başladı. Ne?
Ne yaptınız? Koltuğa gel.
<laughs> Kaçtı. Gittim ben.
Ben ona gösteririm. Öcümü alacağım ondan.
Herkese merhabalar. Ben uykumu yaptım.
Arkadaşlar ben ona öcümü alacağım.
Ablama da şaka yaptım.
Dedim ona tabletini saklayacağım.
Sanki yüzüm güzel olmuş mudur?
Aslında çöpe atma şakası yapacağım.
Bunlar kurudu.
Bakın arkadaşlar video çekiyor.
Silelim şimdi.
Şimdi yapmaya başlıyor. Video çekiyor. Abla yaptı. Arkadaşlar gidiyoruz. Gidelim. Şöyle. Hop, tabletini alalım. Hop. Şöyle. Şurada. Koyayım.
Şimdi arkadaşlar yüzümü siliyorum.
Kardeşim. Ay Elis'ciğim.
Ne var abla ya, bir bırak ya, video çekiyorum kanalıma.
Elis'ciğim bence tabletine bay bay de. Çünkü çöpe attım tablet.
Ne? Bay bay.
<laughs>
Nereye anne? Çöpte değil.
O büyük çöpe attım.
Sen balkondan aşağı mı attın acaba?
<laughs> Oradaki çöpe attım balkondan.
Şurası çok soğuk.
Ağla ağla ağla. Benim üstüme su dök.
Sensin ağlak abla.
Sen ama böyle bana benim üstüme su dökersen böyle olur işte. Şaka yaptım bebek. Al tabletim burada. Saklanmış.
Tabletim.
Mutlu oldun mu?
Oldum tabii.
Peki bana teşekkür yok mu?
Yok tabii ki de. Anneme söyleyeceğim beni.
Annem evde değil ki.
Telefonla ararım. Sonuçta telefon diye bir şey var.
Telefonum saklı.
Dur. Annemin numarasını bilmiyorum çok. Doğru mu? Heh. Çalıyor anne. Alo.
Efendim kızım.
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Ablam bana dil çıkarttı.
Başka ne yaptı? Ki?
Sonra ben onun üstüne su döktüm diye gitti tabletimi sakladı. Bana dedi ki çöpe attı.
Of, demek sana yalan söyledi. Ben gelince onu bir güzel pataklayacağım terlikle.
Tamam.
Zaten yolda hızlı hızlı gelmesini söyleyeceğim babana.
Tamam. Anne ne zaman eve gelirsin?
5 dakikaya oradayız.
Yaşasın. Hadi anne bay bay.
Ama ben...
Buldum. Biraz abur cubur yiyeyim ama ablamdan gizli. <gasps> Yemeği. Hepsini bitirmemiş.
Bay bay arkadaşlar. Videomuzu sevdiğiniz için abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Fazla.